Şanlıurfaspor cumartesi günkü Akhisar deplasmanı için hazırlıklarını sürdürüyor. Takım bugünkü antrenmanını iki grup halinde taktik çalışarak tamamladı.
Bu hafta deplasmanda Akhisarspor'la karşılaşacak Şanlıurfaspor'da hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Karşılaşmadan 3 puanla ayrılmayı hedefleyen Sarı Yeşilli ekip antrenmanlarına kendi tesislerinde devam ediyor. Herhangi bir sakatlığın olmadığı takım bugünkü antrenmanını iki grup halinde taktik çalışarak tamamladı.
Devam et. Atağa giremiyorsun içeri. Girme içeriye. İkiye bir giriyor içeriye.
Teknik direktör Ali Tandoğan'ın tüm futbolcularla yakından ilgilendiği antrenmana takım tam kadro katılım sağlarken başarılı altyapı oyuncularından Süleyman Demirkol ile Cebrail İrtürk de bugün itibariyle A takımda idmanlara başladı. Sarı Yeşilli ekip cumartesi günü Akhisar Stadyumunda saat 13'te Akhisarspor'la karşılaşacak.